Artık karar verdim, şişmanlıktan kurtulacağım. Diyet yapıp zayıflayacağım. Bak rezil olduk aleme, herkes tığ gibi şahane. Bizde göbek bahane. Güneş, deniz, hava sıcak, ruhum bedenime sığmayacak. Bu mayo bana nasıl olacak? Denedim denedim sığmadım, boğazımı tutamadım, dayanamadım valla. Herkes bana hava atıyor, sülün gibi dolanıyor. Aslında ben daha güzelim. Akopun kası gibi yiyorlar ama hiç şişmanlamıyorlar. Bak ben de diyet yapıyorum. Çok az yemek yiyorum. Acılı Adana söylüyorum. Yanında çoban salata, işkembe, çorba, zeytinyağsız dolma. Bir de diyet kola. Bana künefe yolla.